Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. İbibikler öter ötmez demenin bir anlamı varmış. Faruk Beşer. İlim Allah katındadır, O'nun bir özelliğidir demiştik. O halde O, istediğine farklı bilgiler verebilir. Yani bilginin bir vehbi olanı vardır. O'nun bizim için mümkün kıldığı bilgiyi ise biz sebeplerine sarılarak elde etmeye çalışırız. Bunu ne kadar mükemmel yapabilirsek o kadar çok ve isabetli bilgi elde ederiz. Buna da kesbi bilgi denir. Yani Allah'ın başka varlıklara verdiği bilgiler de vardır. Bize vermediği bilgileri hayvana, çiçeğe, böceğe vermiş olabilir. Bilgi edinme yollarımız farklı olduğu için biz onlara verilen bilgileri tabiatımız gereği elde edemeyiz ama onların bilgilerinden yararlanabiliriz. Bu durum aynı zamanda bize hem Allah'ın engin kudretini hem de bizim bir böceğin bildiğini bilmekten dahi aciz olabileceğimizi gösterir. Süleyman Aleyhisselam'a da diğer insanlardan farklı olarak kuş dili öğretilmişti. O onların bilgilerinden yararlanıyordu. İbibik, Hüdhüd kuşu ona bilmediği şeyler anlattı. Hüdhüd geldi ve ben senin kavrayamadığın şeyleri öğrendim. Sebe halkından sana sağlam bir haber getirdim, dedi. Neml suresi yirmi ikinci ayet. Ona Belkıs'ın saltanatını ve tahtını anlattı. Sebe halkı Süleyman Aleyhisselam'ın bulunduğu Kudüs'e binlerce kilometre uzakta Yemen bölgesinde yaşıyordu. Bu haber üzerine Süleyman, peki onun tahtını bana kim getirebilir diye sordu. Güçlü kuvvetli bir cin, sen yerinden kalkmadan ben onu sana getirebilirim dedi. Bu da bize göre farklı bir bilgiyle mümkündür. Kitabi bilgisi olan birisi ise sen gözünü açıp kapamadan ben onu sana getirebilirim dedi ve Süleyman bir baktı ki taht yanı başında kurulu vermiş. Demek ki Süleyman peygamber olarak diğer insanlardan, hatta diğer peygamberlerden farklı bir bilgiye sahipti. Kuşlardan bilgi alıyor, farklı bir boyuttaki cinlerin bilgisinden yararlanıyordu. Onları denizlerin hazinelerini çıkarmada, büyük binalar yapmada istihdam ediyordu. Yani cinlerin de farklı bir bilgi imkanı vardır. Bunun da ötesinde kitaptan bilgisi olan kişi bunların hepsini aşıp koca tahtı binlerce kilometre uzaktan göz açıp kapayıncaya kadar getirebildi. Bunların hepsi bilginin farklı kaynaklarda farklı boyutları olabileceğini gösterir. Allah Süleyman Aleyhisselam'a mucize olarak verdiği bu bilgi türlerini bize niçin anlatıyor? Muhtemelen bilgi edinmede insanoğlunun bu seviyelerden de yararlanabileceğini göstermek için ve insana bir hedef ve ufuk göstermek için olabilir. Bu durum aynı zamanda insanın şeref ve kerametine de işaret eder.
Ona her türlü bilgi verilmiş değil ama her kademedeki bilgiden yararlanmanın yollarını bulabilir demek. Çünkü her şey insan için yaratılmıştır. Sonra kitaptan bilgisi olan kimdir? Kitap nedir? Anlaşılan o kişi bir peygamber değildi, cin de değildi, bir insandı. O halde kitaptan bilgisi olan insanoğlu cinlerin yapabileceklerinin de ötesine geçebilir. Onun bilgi aldığı bu kitap o zaman için muhtemelen Tevrat, yani Allah'ın vahyiydi. Ya da okuma yazmaya, yani kitaba ve kitabete dayalı müktesep bir bilgiydi. Tahtın bu hızla getirilmesi de bugün sözü edilen ve hayali kurulan ışınlamaya imkan veriyor olabilir. Allah insanların bazılarına diğerlerine vermediği bilgiler verir. Onun için insan kendisinde Allah'ın emaneti olan bilgiyle o kendi malıymış gibi gururlanmamalıdır. Musa aleyhisselam kendisine verilen bilgiyle bir anlık övündüğü için Allah onu ismi bile bilinmeyen salih bir kula göndermiş ve kendisini bilmediği bazı şeyleri ona öğrettiğini ona göstermişti. O salih kulun kimliği bile belli değildir. Resulullah ona özelliği dolayısıyla Hızır diyecektir ama bu onun ismi değildir. Sadece Allah ona kendi katından ledün bir bilgi verdiğini söylüyor o kadar. Onun Musa aleyhisselamla birlikte oldukları yolculuklarında yaşadıkları ilginç olaylardan bu ilmin ona vahiy ya da vahiy benzeri bir ilhamla Allah tarafından verildiği anlaşılıyor. Çünkü o, ben bunları kendiliğimden yapmadım diyor. Ama öyle sanıyorum ki bu ledün kelimesinin üzerine tahammülünü aşan bir edebiyat kurulmuş. Oysa yukarıdan beri sözünü ettiğimiz bütün ilimlerde Allah katındandır, yani lüdündür. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın aynen burada olduğu gibi min ledünna, katımızdan, tarafımızdan diyerek verdiğini söylediği pek çok şey vardır. Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisi En'am suresi yirmi yedinci ayet, İnsanlara verilen her türlü rızık, Hadid suresi yirmi sekizinci ayet ve daha pek çok şey hep tarafımızdan min ledünna ifadesiyle anlatılır. O halde ledün kelimesinin anlamı bütün bu naslar hesaba katılarak belirlenmelidir. Gelecek yazımızda belki bunun için birkaç kelam edebiliriz. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.